Ya biz millet de ne içtin de geldin diyor başbakan. Millet de ne oluyor? Ne orada diyor, benim haberim yok. Değil mi? Ne içtin de geldin dediğin
Maske, maske alınacak dedim.
Maske Zekiye'ye çağırdım. Tam indi aşağı unuttum. Zekiye'ye çağırdım. Yengem ne bahsediyorsunuz dedi. Maske alacağım. Zekiye alacağım. Abim de dedi aşağıda var dedi. Alırım dedi. O da.
Böyle var diyor. Ee, yoldan, ha? Yoldan üstü kapının sınırına kadar pis. O sınırı da atlar, o sınırları da atlar. Daha aşağı inecek. He. Sercan diyor, Sercan diyor. Ama abi çuvallar dolacak abi. Ha bunlar dolacak.
Bu ne ilacıydı baba? Yosun mu?
Hı.
Deniz yosunu. Suyu içine tutsana.
Gördün mü?
Ver bakayım.
Bunun içine başka ne ilacı koyacaktık baba?
Yaprak gübresi, külleme ilacı, zehir.
Zehir fındığın içine
Ha? Evet.
fındığın içine kurt girmesin diye zehir atıyoruz değil mi?
Aha.
Delik olmasın diye.
Doldurayım da ben bak
Yaprak gübresi, külleme ilacı. Bir de deniz yosunu dallarda yosunlama olmasın diye atılıyor değil mi bu? yirmi dakikaya dolar herhalde. Başladı. Çekiyorum şimdi.
Ne bu? Yapıştırıcı.
O yapıştırıcı kaç holdere gidiyor?
Bu bir orada
Tek holderlik değil mi?
Ha, şu çuvallar mı?
O attığın ne?
Bu insektisit böcek ilacı abi bu.
Şey, zehir mi?
Ben ağacı girdim.
Böcek zehri.
Yok. Şeyin yanına, ağrın yanına güzellik yaptı.
Baba.
Ağrın yan tarafına. Sargın yüzüne. Fatma da gitti oraya.
Baba.
Konuşsana sen de.
Müdür bu kurt ilacı, fındıkta kurt olmasın diye. Üstüne yeşil kokarcayla mücadele için.
Dedi.
Yeşil kokarca ne ya?
Var ya fındık toplarken uçan.
He. Şey, halk arasında osuruk böceği diyorlar ona.
Yılan diyor. O zaman gitti mi? Sarma.
Pis kokuyor değil mi o?
O bir baktı ki yılan yılan. Bir şurada gidiyor, yılan bir kalktı.
O da mı tek holdere?
Ta böyle kafayı tuttu bu yana doğru.
Aha. Şimdi külleme ilacı var.
Şey aldı.
Onu almadık değil mi?
Fatma.
Dur bakayım az içine bakalım. Nasıl rengini beyazlattı.
O benim içeri almış. O.
En son bunu karıştırıcıyla karıştırıyoruz değil mi?
Koştu gitti.
Holder'in kendi karıştırıcısıyla. Burada bunun ayarları var.
Yukarıdan çektiğim için güzel gözükmüyor ama bunları doğaya atmıyoruz. Toplayıp yakacağız ya da çöpe gidecek. Bir de holderin içine direkt atmadığın erimesi gereken ilaç değil mi var? Bu ne? Bu attığın.
Bu da külleme için. Ya bunu senede üç kere atmamız lazım.
Evet, bu da kıvamlı bir şey.
Ama yerden kalkan duvar yaptı ikimiz. Çok yere yapmış duvarı.
Öyle külleme hastalığı geldi. Yapraklarda beyaz beyaz. Kara fındıklarda. Bu da bizim deli fındıklarımız. Bu neydi?
Bu da bitki besin elementi. Yani çinko ile demir ağırlıklı bu.
Bunu eriterek koyacağız değil mi?
Evet.
Bu şeker gibi dibine de yapışıyor biraz değil mi?
Suya değdiği zaman daha çok sertleşiyor bu. Bunu dökelim, bir kez daha karıştıralım.
Bakayım bir dibine. Dibinde tortuları kalıyor yine.